Zeyno?
Efendim abla.
Zeynep nerede?
Ne?
Şaka yapıyorum. Yine giymişsin Zeyno'nun elbisesini.
Köye böyle döneyim dedim abla. Senin aldığın o güzel elbiselerle görürlerse beni herkes arkamdan laf eder sonra.
Niye laf edeceklermiş? Olsa olsa kıskanırlar seni.
Yok abla, sen bizim oraları bilmiyorsun. Şuna bak derler. Namusunu, davasını yılana yem etmiş, karalar giyeceğini süslenmiş, püslenmiş, her şeyi unutmuş derler.
Her şey geride kaldı artık. Yüzüne sana en yakışan gülücüğünü takıp yepyeni bir Zeyno olarak geçeceksin köyün meydanından. Söz ver bana Zeynep.
Söz abla.
Hadi gel. Son bir kez sabah keyfi yapalım beraber.
Abla sen de gelsene benimle köye.
Aa ne?
Sen de benimle gelsene köye diyorum.
Hadi Zeynep, ne işin var benim oralarda?
Biraz dinlenir kendine gelirsin abla. Sen bana şehirli olmayı öğrettin, ben de sana köylü olmayı öğretirim. Ne güzel ha? Değil mi? Hadi abla.
Hiç de kötü bir fikir değil aslında.
<laughs> Yaşasın, yaşasın.
Dur, daha kararımı vermedim.
<laughs>
Kapı çalıyor, hadi bir bak canım.
Dur dur dur, ben açarım, ben açarım. Aa Rambo.
Günaydın Zeyno abla.
Günaydın.
Kim gelmiş Zeynep?
Rambo, Rambo.
Aa, sabah sabah bir şey mi oldu çocuğum?
Bir şey olmadı Belgin teyze. Zeyno ablanın gideceğini söyledi de annem ona ufak bir hediye getirdim.
Aa. Aa, ne güzel bir şey bu böyle.
Çok beğendim, çok hoş.
Ben yaptım.
Ay sen mi yaptın?
Sende ne yetenekler varmış da haberimiz yok Berk.
Niye zahmet ettin be Rambo?
Aramızda geçen onca şeyden sonra içimden geldi Zeyno abla.
Nasıl aramızda geçen?
Dans falan ettik ya.
Ha, abla bak ne kadar güzel değil mi? Bak bak.
Vallahi harika, söyleyecek söz bulamıyorum.
Ben gideyim en iyisi Zeyno abla.
Sağ ol Rambo, çok sağ ol. Kendine iyi bak.
Zeyno abla.
Aa. Aa. Ah canım, ne oluyor?
Çok üzülmüş ama.
Ay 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 ay.
Sus çocuğum.
Kendine iyi bak, tamam mı?
Ay abla ya. Tüylerime bak ya. Nasıl kalktı?
Görüyor musun Zeynep? O kadar güzel bir yüreğin var ki herkesin hayatını değiştirdin. Berk'inkini bile.
Ben çok kötü oldum abla. Ha, Rambo gene.
Beni hatırladınız mı?
Baba ne düşünüyorsun ya? Koptun gittin yine bir yerlere.
Tuhaf şeyler oluyor Cem. Tuhaf şeyler oluyor.
Ya rica edeceğim Memoli, artık benim şu Derya ile olan arkadaşlığım konusunda görüş bildirme ya.
Ne?
Tamam bazen bana da tuhaf geliyor ama bir insan üstüne bu kadar da gelinmez.
Onu demiyorum oğlum. Dün gece benim evle arabaya girenler başka bir şeyin peşindeydiler.
<laughs> Tabii oğlum, adamlar senin evine girince korkup kaçtılar. Mesele bu kadar basit. Geçenlerde ben senin mutfağa girdim, buzdolabından acayip sesler geliyordu.
Çok komik. Başka bir şeyin peşindeydiler diyorum Cem. Bana yine bir sürpriz hazırlıyorlar ama ne?
Abi bir an önce çıksak diyorum.
Tamam tamam çıkacağız. O gün elimden kurtuldunuz Belgin Hanım. Kısmet bugüneymiş.
Sen Belgin abladan ne istiyorsun ha? Benden ne istiyorsun? Çabuk cevap ver. Ne istiyorsun ha?
Sakin ol, sakin ol Zeynep.
Ne istiyorsun?
Sus diyorum sana.
Zeynep! Seni salak seni!
Ne yapıyorsun salak?
Bırakın!
Dur. Ne oldu ne oldu?
İmdat!
Sadece bayılmış abi.
Tamam sus. Sakın bağırma. Kolay getir çabuk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.